Merhaba arkadaşlar, hangisi daha büyüktür sorusu var elimizde. Bizden iki üzeri dört bin dört yüz kırk dört sayısı ile dört üzeri dört üzeri dört üzeri dört sayısını kıyaslamamızı istiyor. Kıyas yapabilmek için ya tabanlarım eşit olmalı ya da üstlerim eşit olmalı. Biz burada tabandan başlayacağız. iki üzeri dört bin dört yüz kırk dört sayısını ikinin karesinin iki bin iki yüz yirmi ikinci kuvveti şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi iki üzeri iki dört, dört üzeri iki bin iki yüz yirmi iki sayısını elde etmiş olduk. Bu sebeple arkadaşlar tabanlarım eşitlenmiş oldu. Şimdi kıyas yapabilmek için üstlere bakacağız. Bir tarafta iki bin iki yüz yirmi iki sayısı var. Diğer tarafta ise dört üzeri dört üzeri dört sayısı var. dört üzeri dört iki yüz elli altı yapıyor. Yani dört üzeri iki yüz elli altı sayısı gelmiş oldu buradan. iki bin iki yüz yirmi iki sayısıyla kıyaslayacak olursak arkadaşlar dört üzeri iki yüz elli altı sayısında tam altmış dört tane dört üzeri dört sayısı var. Yani bir tane dört üzeri dört zaten iki yüz elli altı yapıyor. Birden fazla iki yüz elli altının çarpımı her halükarda iki bin iki yüz yirmi iki sayısından çok daha büyük gelecektir. Dolayısıyla dört üzeri dört üzeri dört sayısı iki üzeri dört bin dört yüz kırk dört sayısından çok daha büyüktür.